Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bir izleyicimizin mail adresine gönderdiği S S K hesaplama robotunun maaş oranlarını sizinle paylaşacağım. İzleyicimizin yedi bin altı yüz seksen beş gün primi, sekiz yüz otuz dokuz bin yüz otuz dört lira brüt kazancı varmış. Şöyle baktığımızdaki yetmiş altı doğumlu E Y T kapsamına giriyor. yirmi iki on iki bin yirmi iki tarihi itibariyle hesaplanan aylık sekiz bin altı yüz doksan dört lira gözüküyor. Ek ödememiz de üç yüz kırk yedi lira gözüküyor. Şu ikisinin toplamı bizim emekli maaşımızı veriyor. dokuz bin kırk bir T L. Aylık bağlanma oranı bir yetmiş bir. Aylık bağlanma oranı iki elli yedi. Aylık bağlanma oranı üç kırk üç virgül on bir oranlarında. Ortalama yıllık kazancımız yirmi bin iki yüz otuz iki lira. Ortalama aylık kazancımız on bin dokuz yüz bir lira. iki bin öncesi dört yüz kırk yedi günümüz var. Yani bu doksan dokuz öncesine her halükarda giriyor. E Y T normal şartlarda çıkarsa bu arkadaşımız emekli olacak ve dokuz bin kırk bir lira. Yılbaşında da zam gelirse, yüzde on beş yirmi zam gelirse bin sekiz yüz, on bin sekiz yüz, on bir bin lira civarında bir maaşla emekli olmuş olacak diye düşünüyorum. Evet, videomuz bu kadar. Mail adresimiz açıklama bölümünde olacak. Kanalımızın hakkında bölümünde de mail adresimiz var. Bu hesaplama tablosuna nereden girildiği ile ilgili onun da linki olacak. Onu da tıklayarak kendi bilgilerinizi girerek hesaplanan aylığınızı bulabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorum bölümünden veya böyle bilgileri, ekran resimlerini mail adresimizden bize ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.